Kanalımıza hoş geldiniz. Muharrem ayına girdik biliyorsunuz. Aşure gününe girdik. Aşure yapacağız inşallah nasip ederse. Bu mübarek ayda biliyorsunuz aşure pişirmek çok sevaplıdır. Çok mübarek bir ay. Güzel bir şekilde evimize bereket olması için ilk günü aşurenin alışveriş yapalım. Taneli şeyler alalım evimize, inşallah bereket olsun. Aşuremizi de yapalım Allah nasip ederse inşallah. Şimdi suyumuzu koydum ben. 8 litre su koydum, kaynıyor. Önce suyu koydum ki dövmemiz attığı zaman tabanına yapışmasın. Dibi tutmasın diye. Dövmemi de akşamdan ıslattım, yarım kilo dövmeyi. Yıkadım iyice, bol suyla yıkadım bembeyaz olana kadar. Arındırdım iyice tozu falan. Aşuremiz beyaz olsun hem diye. Şimdi kaynayan suya bırakıyorum ben buğdayımızı. Kaynamaya bırakıyoruz şimdi dövmemizi. Ağzını kapatacağız. Ve ondan sonra diğer malzemelerimizi hazırlayacağız inşallah pişene kadar. Nohudumuzu, kuru fasulyemizi, loğlazımızı akşamdan haşlamıştım. Evet arkadaşlar, dövmemizi koyduk ocağa, pişiyor. Yaklaşık 40 dakika kadar kaynadı, pişmek üzere. Onu pişene kadar biz malzemelerimizi bir tanıtalım ben size. İstediğiniz kadar malzeme kullanabilirsiniz. Evinizde ne varsa, az da olsa ben hepsinden koymak istiyorum. 1 litre, 1 kilo şekerim var. Bir bardak ananas pekmezimiz. Bir tane limon rendeledim aroma vermesi için. Bir bardak pirinç. Kabuklu tarçın, karanfil kaynatıp suyunu koyacağım. Susamımız var. İşte incirimiz, kayısı, üzüm, fındık, yer fıstığı, haşlanmış bir kase nohudumuz, bir kase kuru fasulyemiz, bir kase loğlazımız var. Rezenemiz var, antep fıstığı, ceviz, taze armut, elma var, köy elma, üçer tane ondan, 2 bardak sütümüz var. Şimdi dövmemiz pişti. İçine nohutla kuru fasulyemizi ekleyeceğim ben. Önce dövmemiz gördüğünüz gibi pişti, çok güzel. Şimdi nohudumuzu ekleyelim. Kuru fasulyemizi ekleyelim. Yarım kilo buğdayımız vardı, aşurelik buğdayımız. Sanki suyumuz biraz az gelecek gibi. 8 litre su koymuştum ben. Birazcık su ekleyeceğim ben.
Şöyle 2 su bardağı kadar tekrar su ekledim. Yaklaşık 3 bardak oldu herhalde. Şimdi diğer malzemeler de girecek içine, biraz açalım. Tekrar koyulaşsa yine su ekleriz. Şimdi pirincimizi de yıkadım, ekliyorum içine. Birlikte pişsin. Yani bu kaynamaya devam etsin. Biz de hazırlayalım. Evet, şimdi karanfille tarçınımızı koyalım. Üzerine bir bardak su ekleyip ocağa koyayım ben de kaynasın. Üzümümüzü bıraktım. Üzerine sıcak su dökeceğim. Kayısımızı da biraz parçalayalım. Çok büyük atmayalım içine. Pişince şişiyor. İçinde küçük parçalar halinde olursa daha güzel oluyor. Hem yemesi kolay oluyor. Aşure pişirmek eve bereket getiriyor biliyorsunuz. Çok aşure evde pişirdiğiniz zaman bereketi hiç eksik olmuyor evin. Bir de alışveriş yaptığınız zaman bir sene boyunca yani bilhassa taneli şeyler aldığınız zaman evde hiç eksik olmuyor. Ben daha önce denedim yani ne zaman aldımsa bir sene boyunca evimden eksik olmuyor aldığım şeyler. Bol bereketli oluyor evimden zaman. Üzerine sıcak su dökelim şimdi. Biraz sıcak su dökelim üzerine. Sıcak su bekletelim. Bunlar da ıslansın sıcak su biraz. Bir de aynı şekilde küçük doğrayalım. Suyun içine. Aşuremizin rengini bulandırmasın. Meyveleri suda bekletmemin sebebi aşurenin rengini bulandırmasın. Aşurenin rengi daha berrak olsun diye. İncir ister istemez karaltıyor üzümü. Onlar suda beklesin. Elmamızı soyalım. Küçük köy elması vardı. Köyden gelmiş. Onları kullanacağım ben. Daha lezzetli diye. Buzlukta portakal olanlar varsa portakal atabilirsiniz. Bu mevsimde onu ben bulamadım. Buzluğumda da yoktu. Portakal da çok güzel aroma veriyor içine. Armudumuzu da aynı şekilde soyalım güzelce. Yani evinizde bulunan bütün meyvelerden koyabilirsiniz. Ben meyve çok severim. Aşure çok güzel oluyor. Bunu da küçük doğrayacağız. Önce bir karıştıralım aşuremizi dibine tutmasın. Bunları da küçük küçük doğrayacağım.
Meyveler çok küçük doğrayalım çünkü suya girdiği zaman içine girince şişiyor. Fazla iri olmasın içine. Aşure pişirirken duası var biliyorsunuz. Duasını okuyun mutlaka. Yani aşure pişirirken okuduğunuz dua arşa yükseliyor diyorlar çünkü. Elmalarımızı aynı şekilde doğrayalım küçük küçük. Ara sıra karıştırmayı unutmayalım, dibine tutmasın. Elmalarımızı da doğradık küçük küçük. Suya koyun kararmasın. Evet, elmalarımız bitti. Şimdi ceviz, fındıklarımızı da ikiye bölelim. Çok ufalamaya gerek yok, ikiye bölmemiz yeterli. Blender'dan da geçirebilirsiniz. Bir tık şöyle fazla şey olmadan. Evet, fındığımız, fıstığımız doğrasın. Cevizimizi de bölelim küçük parçalara. Fıstığımızı bölmeye gerek yok. Böyle tüm tüm atalım içine. Evet, aşuremiz iyice koyulaştı. Nohutla kuru fasulye, doğal hepsini attım içine. Bütün malzemelerini. Bunlar hepsi piştiğine göre şimdi şekerimizi ekleyebiliriz. Yaklaşık 1 kilo kadar şeker kullanacağım ben. Çok az biçimde tuz atacaktım. Ben unutmuşum başında koymayı. Az bir şey ekleyeceğim biçimlik. Haram olmasın derler. Bize tuz illa girsin derler yani yapılan yemeklere. Bir iki taş şekerle kaynattıktan sonra meyvelerini ekleyeceğiz. Elma ile armutu da ekleyeceğim ben. Yaş meyveleri ekleyelim şimdi. Bu meyveleri de sonra ekleyeceğim. Suyu da sanki biraz az olacak gibi. Olmazsa yine su kaynatıp ekleyeceğim biraz. Evet, aşuremizi karıştırıyoruz ara ara. Dibine tutmasın. İçindeki bütün malzemeler pişti. Şimdi sütünü ekleyeceğim. 2 su bardağı kadar süt ekleyeceğim. Hızlıca karıştıralım. Pekmezimizi ekleyeceğim. Pekmez arzuya göre herkes koymayabilir. Ben hafif sarı olunca rengi daha çok seviyorum. Az bir şey pekmez ekleyeceğim. Bir bardak dedim ama yarısını koyacağım. Çok sarı da olmasın yani. Fazla koyunca kararıyor çünkü. Hafif sarı olsa yeterli. Şimdi kuru meyvelerimizi, üzümümüzü ekleyelim. Kayısımızı ekleyeceğiz. Bir müddet de böyle kaynasın.
Evet, aşuremiz kıvam aldı, çok güzel. Meyveler de pişti içinde. Şimdi kuru yemişleri ekleyeceğiz. Fındığımızı ekleyelim önce. Fıstığımızı ekliyoruz. Yer fıstığını. İnciri çok az atıyorum ben morarmasın diye, suda beklettim ama yine de çok az kullanıyorum. İncir ve ceviz morartıyor, o yüzden az az kullanıyorum içine. Morarmasın diye. Limon kabuğu rendemiz var içine. Hoş bir aroma veriyor, çok güzel. Aşurenin hikayesini de biliyorsunuz hepiniz. Biliyorsunuz Nuh tufanında gemide gittikleri zaman yiyecekler, erzaklar azalıyor. Hepsinde az az bir şeyler kalıyor. Bir tanesi de tencereye hepsini topluyor. Kimin neyi varsa getirsin diyor. Toplu bir şekilde tencerede kaynatıp hepsini yemek yapıp yiyorlar. Ondan bu yana aşure geleneksel. Şimdi Antep fıstığımızı ekleyelim içine birazcık. Tarçın, karanfil, rezene kaynattık. Ondan da suyunu ekleyeceğiz. Bir 5 dakika daha kaynatacağız. Ondan sonra aşuremiz yemeğe hazır. Evet, aşuremiz pişti. Son halini görüyorsunuz. Yani fokurdamaya başladı. Bu attığı fokurdamalar bunun tamamıyla piştiğini gösteriyor. Yani yenmeye hazır şu anda aşuremiz. Ağzını kapatalım, biraz bekletelim, sonra tadına bakalım inşallah. Allah kabul eylesin. Herkese nasip etsin inşallah. Aşuremizin bir tadalım bakayım. Tadı tuzu nasıl olmuş. Bütün her şeyle özdeşti. Meyvesi, kuru yemişi, her bir şey. Tadına bakalım nasıl olmuş. Kıvam süper olmuş. Çok lezzetli, çok güzel. Bütün tadı hep birbirine karışmış. Meyveleri, kuru yemişi hepsi birbirine kaynaşmış. Çok lezzetli olmuş. Hepiniz yapın, yiyin. Afiyet olsun. Allah kabul etsin. Hepinizin aşuresini inşallah, benimkini de.